Selamun aleyküm kardeş. Aleykümselam. Bir tıraş edelim. Güzel tıraş edelim. Tıraş olmak isteyen var mı? Duydum düğünüz varmış.
Sen bir gel hele, gel. Gel canım, gel. Gel. Ne diyorsun sen?
Ya ben berberim, tıraş ederim. Ekmek parası kazanmak için geldim buraya. Buradan da kazan.
Sen berber misin?
Berberim, berber.
İyi.
Yapma Şoray.
Aha bu da damat. Damat tıraşı yapabiliyor musun?
Acayip damat tıraşı yaparım ustam.
Vallahi mı?
Vallahi.
İyi, berberliğini beğenirsek biz de tıraş oluruz sana.
Olur.
Şu damadı bir sevabına tıraş etme, damat tıraşı.
Oldu.
Buyur. Ne bu?
Berber masası.
Bu berber masası mı?
O da marifet.
İşsizlik başa bela sevgili seyircilerimiz. İstihdam günümüzde en büyük problem. Gençler iş bulma adına artık berber masası bile oluyorlar. Canım nasıl, memnun musun işinden?
Memnunum.
Rahat be. Rahat. Yine de hani tarlada pancar toplamak efendim, domates ekmek, işte biber doğramaktan iyidir.
Tabii canım. İyidir tabii, rahat tabii dursun.
Bu nasıl meşe mi bu, nedir? Abanoz ağacı mı? Ne ağacından mı? Canım kütük gibi duruyorsun da senin cinsin ne?
Para.
Çam mısın? Sunta mısın? Medefe misin?
Söcüt.
Söğüt. Bir kalk bakayım ayağa. Kalk bakayım bir ayağa. Hakikaten evet. Masamız söğüt ağacından. Gel bakalım masam. Ne alıyorsun sen ayda bu işten? İyi bir iş midir bu ya?
İyidir, rahat ya.
Rahat rahat. Yattığın yerden değil de yani aşağı yukarı oturduğun yerden para kazanıyorsun. Yeni iş sahaları açılmış efendim Erzurum'da. Masa. Masa oluyorsunuz. Buyurun.
Çırak malzemeyi gel.
Çırağından mı var senin?
Rahat edemez. Şöyle döndürün.
Evimizdeki masaları çevirmek için en az 4 kişi lazım. Yok masayı ileri getirdin, sağa getirdin. Bu masalar pratik. Masayı biraz ileri alalım. Masa uyuma. Beğenmediğiniz yerini masa geri gel masa. Bırak abi, masa kendi hallediyor. Eğitimli bir masa o. Masa biraz sola dön canım. Bak el değmeden masayı ayarlayabiliyorsunuz. Çırak mı geldi?
Çırak.
Bu mudur malzemeleri?
Malzeme bu.
Bunlar mı senin berber malzemelerin?
Evet. Çırak. Fırçayı.
Böyle berbere, böyle malzeme, böyle çırak.
Bu ne ya?
Fırçamız bu. Doğal olarak yapılmış. Daha da kendiliğinden yetişmiş bir fırça.
En doğal fırça bu mudur yani?
Evet.
Olur mu ya? Berberde de gördüğümüz fırçalar bizim başka, böyle kıl oluyor, bir şey oluyor.
Yok, bu daha değişik. Damat tıraşı biz burada bunlarla yaparız.
Doğal şey.
Tabii.
Buyur bakalım.
Sabunu ver.
Bu ne ya? Kar bu ya.
Şimdi kış aylarında sular don olduğu zaman böyle karın içini sıcakta sulandırırız. Damat tıraşı yaparız.
Sabunun bu. Uy, buz gibi.
Tabii.
Bu mudur sabunun?
Tabii sabun köpük içinde hazır köpük. Bu karıştırılmış. Bak. Yani tüpe mape falan gerek yok. Böyle hazır sabun. Ondan sonra doğal fırçamız yani bu doğadan gelme.
Evet evet evet. Tabii tabii. Sakalı bu da yumuşatmıyorsa artık hiçbir şey yumuşatmaz yani.
Anladınız mı? Tabii. Öyle.
Ah garibim damat.
Köprü.
Canım öyle yüzün acıyormuş gibi durma. Ne güzel tıraş oluyorsun. Damat tıraş oluyorsun. Allah herkese damat tıraş olmayı nasip etsin.
Çırak. Amin. Efendim. Masatı ver. Bıçağı ver.
Usturan yok mu senin ya? Bu ne ya?
Erzurum'da damat olmak da zor.
Bu ne ya?
Bu da bilevi taşı diyeriz bu.
Olur mu ya? Pirket bu ya.
Yo yo bizde bu bilevi taşı yani.
Bunlar tomarla para verip peeling yaptırıyorsunuz. Adı inşallah odur yani, doğru söylüyorumdur. Halbuki bu doğal tıraş metoduyla peeling'e gerek yok. Yüzünüzde zaten deri dahil ne varsa alıyor. Sadece kılları almıyor.
Çırak. Efendim usta. Masatı ver.
Ya sen daha pratik bir şeylerle çalışsan. Gitti, gitti çırak. Senin omurilikten ikinci soğan kısmı patladı galiba cücüğü.
Havlu.
Canım geçmiş olsun. Bakayım.
Tıraş bitti şükür.
Yanmış be suratın be. Sen çok gençleştin ama be. Bu tıraş yaradı bu be maşallah. Vallahi. İyi oldu. Çırak sen de bu yaşa gelmişsin hala berber çıraklığı yapıyorsun be.
Tıraş değil işkence sanki.
Beğendin mi tıraşını?
Şimdi dayım.
Bu düğünlerde birdin bir oyunudur bizim buraların.
Birdim bir.
Birdin bir. Benim genç zamanımızda çok oynanırdı.
Bildiğimiz birdir bir işte Şoray.
Fakat şimdi daha değişik oyunlar oynuyorlar. Arkadaşların ısrarı üzerine dedim bir de bunu da ben oynatayım burada. Müsaade ederseniz.
Oynat bakalım. Estağfurullah, müsaade sizin. Nedir bu mevzu, ne olacak?
Bu harf söyleyeceğim. Harfin tamamını ben söyledikçe o cevaplandıracak. Cevaplandıramazsa gelen adam alta yatacak, öbürü üste çıkacak.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aynen nereden gelirsen?
Arnavutluk'tan.
Yükün ne?
Armut.
Adın ne?
Ali.
Anan adı ne?
Ayşe.
Baban adı ne?
Ahmet.
Nereden gelirsen? Arnavutluk.
Arnavut.
Git bir daha gel.
Ahiret sorusu maazallah.
Bu yırttı.
Git başkası gelecek.
Bu yırttı yani.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Deyinle nereden gelirsen?
Denizli'den.
Yükün ne?
Delmüç.
Neye yüklemişsen?
Demire.
Ya demire yüklenmez. <laughs> Deveye yüklenirdi. Gel.
Canım benim ya, bir deve ve demir yüzünden mi yatacak?
Tabii.
Evet.
İyi.
Deveye yüklenirdi.
Yani hangi harfi söylüyorsan sen onunla başlayacak cevaplar.
Tabii. Onun canlısını diyecek. Deve getirir, demir getirmez de.
Getirmez tabii. Efendim eski yatan geldi. Bismillah.
Selamun aleyküm.
Of.
Aleykümselam. Ay, meyle nereden gelirsen?
Muğla'dan.
Adın ne?
Mehmet.
Yükün ne?
Muz.
Neye yüklemişsen?
Mandaya.
Anan adı ne?
Melek.
Baban adı ne?
Murat.
Git bir daha gel.
İyi misin kardeş?
İyiyim iyi, gayet iyiyim.
İyi iyi maşallah. Ya senin bir gelişin binişin var, adamın beli kopacak ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Keyinle nereden gelirsen?
Kahramanmaraş'tan.
Adın ne?
Kazım.
Yükün ne?
Kayısı.
Neye yüklemişsen?
Katıra.
Baban adı ne?
Kazım.
Anan adı ne?
Kevser.
Git bir daha gel.
Olur mu ya? Babanla annen aynı.
Aynı
Seninle babanla da aynı mı? İkisi de Kazım. Baba da Kazım, anne de. Olur mu öyle ya öyle?
Yanlış mı dedi? Gel.
Yanlış.
Gel.
Hem kendi adı Kazım hem babasının adı Kazım.
Ha. Hayır. Ben anlayamadım.
Olur mu ya?
Ben anlayamadım. Ha tabii.
Dayı lütfen, lütfen, lütfen.
Sen dikkat et şeylere.
Lütfen, lütfen. Sen geliyorsun ama var ya bak ben yatarsam sen gel. Of of gitti bel bel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yayınla nereden gelirsen?
Yozgat.
Yükün ne?
Yulaf.
Neye yüklemişsen?
Yılana.
Adın ne?
Yusuf.
Baban adı ne?
Ya yılan yük taşır mı? Yılan yük taşır mı? Yılan yük taşır mı dayı?
Taşır, yulafı taşır.
Yulafı...
Tabii.
Kusura bakma kardeş, ben hep seni kurtarmaya çalışıyorum.
Canlı, canlı gezen ya. Baban adı ne?
Yat yat yat!
Evet, gitti.
Yat!
Yapma etme Şoray.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın dayı? Ben de iyiyim ya.
Şeyle nereden gelirsen?
Şanlıurfa'dan geliyorum.
Adın ne?
Şoray.
Yükün ne?
Şimşirtarak.
Oldu.
Şimşirtarak.
Neye yüklemişsen?
Şaban'ın kamyonuna yükledim.
Hoca.
El insaf Şoray.
Bak. Bak dikkat et.
Gel.
Gözüm üstünde bak. Dayı zor sor da bilemesinler.
Gel.
Anam belim be.
Allah! Anam!
Bilemediler. Bilemediniz.
Hayır dedi, bilemem.
Bilemediniz. Tenizli diye bir yer yok. Hayır, hayır. D ile dedi.
Trabzon.
D ile dedi. T ile dedi, Tenizli dedi.
Yok yanlış dedi.
Nedir dayım?
Todan'dan dedi, teyinen Todan değil. Yok orası şey, savaşçılar.
Ayrıca arkadaş herkes bir kişi biniyor. Biz ne uzaktan bakınca DAF kamyon gibi mi görünüyor?
Yok yanlış dedi, yanlış. Yanlış dedi, Şoray Bey yanlış dedi. Yanlış.
Gelecekse bir kişi gelsin. Nedir o ya?
Kişi gelsin, kişi ol.
Fren katarı mıyız biz ya?
Tamam.
Mızıkçılık yapma Şoray.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Neyle nereden gelirsin?
Muğla'da.
Yükün ne?
Muz.
Adın ne?
Mustafa.
Neye yüklemişler?
Muzlo'ya.
Ya yürü git, ne murzası ya?
Ha.
Ne murzası? Ne murzası yüklemiş? Biz Şaban'ın kamyonunu yutturamıyoruz, daha Murza'ya yüklemiş. Selamünaleyküm dayı. Nasılsın?
Aleykümselam. Sağ olayım. Sen nasılsın? İyisin?
Allah çok şükür dayı. Ne yapalım, geziyoruz ya.
Nedir? Hayırdır buralarda? Ne dolaşırsınız?
Dur hadi dayı, bir müsaade et.
Öyle mi?
Vallahi iyilik güzellik be dayım ya.
Yeri ne? Rahat.
Canım oradan bir çay alabilir miyim benim için?
Ya yıllardır seni televizyonlarda izledik. Burada göreceğimizi hiç aklımıza getirmedik.
Vallahi dayı ben bu kadar rahat seni ağırlayacağınızı bilsem hakikaten gelirdim.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek dayı, emrin olur ya. Ne demek dayı?
Bir de <laughs> ya dur bir şey olmaz falan itiraz et.
Dur, dur, ne oluyor ya? Oyun oynuyoruz şurada ya dayımla iki çift muhabbet edemeyecek miyiz dayımla? Dayı halin vaktin nasıl?
İyidir Allah'a şükür.
Ya sen askerliği nerede yaptın?
Diyarbakır'da.
Oo, neciydin?
Sıhhiye.
Sıhhiye.
Ha çok.
Ya bir dakika konuşuyoruz şurada ya.
Parmağıyla gösterilen bir asker idim.
Vallahi mı?
Ha.
Ben de Narlıdere'de istihkamdım dayı. Gel baba neredesin ya?
Ya ben de seni arıyorum.
Ula itiraz et, bağır.
Hoş bulduk.
Ula de ki bağır bağır.
El insaf Şoray.
<laughs> Ula yeter, adamı öldürdünüz, yeter ya ula yeter.
Ayakta kaldım. Ayakta kaldım. Buyur otur.
Yeter ya, 100 kilo 200 kilo gelirsiniz.
Bonsoir.
Bonsoir, bonne nuit.
Bonne nuit.
Bonne nuit.
Je sais pas qu'est-ce que tu de le Paris Saint-Germain, je sais pas de le football, le France football.
Atma Şoray, yutturamazsın.
Je travaille Saint-Germain.
Yeah.
Paris, oui.
Oui, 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 non, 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 je sais pas de lui. Monte Cristo Conte.
Non, c'est pas, vous êtes mélangé, c'est pas parler français.
Je sais pas de le je sais pas de le Mitterrand, Mitterrand.
<laughs> Oui. Non, non, doucement, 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 tu parles doucement. Je comprends pas qu'est-ce que vous dites, vous êtes.
Je sais pas de lui. Allez, qu'est-ce que de le Avrupa?
Tu parles, s'il vous plaît, tu parlez, parlez un petit peu, un peu.
Oui, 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 s'il vous plaît, mon Dieu, pour le cœur.
Ah oui, vous êtes
Allez, vive mon cœur du mur.
parlez très bien, très bien.
Très bien, yaram, très bien ensemble.
Ah, je suis un peu.
Très bien ensemble, passé comme passé. Duydunuz, ey, ey Avrupa Birliği.
Je travaille là-bas 16 ans.
Ey yavrum. Daha düşünün, sizi alalım mı almayalım mı? Hey yavrum.
Ulan biz bak 65 yaşındaki Erzurum'un köyünde amcam Fransızca konuşuyor. Ulan Paris'in hangi banliyösündeki Fransız Türkçe biliyor? Ulan! He? Ey yavrum be!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.